Merhaba arkadaşlar. 23 Mayıs 2020 Baden Almanya 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 7 numara alternatif tekimizdir. Öncelikli rakipleri 3 ile 5, daha sonrasında 1, 6, 9, 2 yazılabilir. İkinci ayakta 7 numara alternatif tekimizdir. Öncelikli rakibi 10 ile 2'dir. Daha sonrasında 8 ile 1 de yazılabilir. Üçüncü ayak 2, 11, 1, 13, 3 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 16, 6, 5, 12 ilave edebilir. Dördüncü ayakta 4 numara tekimiz. 4'e rakip ararsanız 6 ile 5 olabilir. Beşinci ayak 3, 8, 7, 1 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 4'ü ilave edebilir. Son ayak 3, 1, 7, 8 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 13, 2, 15'i ilave edebilir. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 7, 3, 5. İkinci ayak 7, 10, 2. Üçüncü ayak 2, 11, 1, 13, 3. Dördüncü ayak 4 tek. Beşinci ayak 3, 8, 7, 1. Son ayak 3, 1, 7, 8 şeklindedir. Bu ikinci altılı ganyan tahminimdir. Herkese bol şanslar diliyorum.